İrem. Şimdi Barbie evini açmaya hazır mısın annem? Hadi bakalım, aç bakalım. <laughs> Makasın sesi geliyor.
Ne?
Eyvah, eyvah, saçını mı kesecek yoksa bu makas senin? Hayır.
Sıfır.
Harika bir şey. Çok mu sevindin? Hmm, hadi bakalım, açın bakalım. Dikkat et saçına.
<laughs>
Nereye kurmak istiyorsun? Yerini seçtin mi?
Oldu.
Buraya mı? Hayır. Biz burada. Aa, nerede bu kedi? Aa, puzzle'ımızı dağıtmış.
Ben yaptım.
Hmm. Sen mi yaptın?
Ben sana yapayım.
İrem, İrem puzzle oynamaya başladı. Biz bunu yapmıştık ama şu anda bu halde. Neyse. Hadi gel bakalım. Geç bakalım babanla, aç bakalım Barbie evini.
Ben ben sana.
Hadi aç Barbie evini aç.
Hayır, tane.
Wow.
Seni
<laughs> Kesmeyecek, kesmeyecek.
Elimi kesmeyeceğim.
Arkadaş, bakın.
<laughs> Ay, ne geliyor acaba?
Açıklasın.
Aa, pillerini de bulmak lazım. Her tarafını bağlamışlar.
Ben ay gördüm seni.
Neyi? Elini kesersen görürüz değil mi?
Anne.
Çok kötü olur.
Anne.
Hmm.
Ben.
<laughs> Söyle anne, nereye gidiyorsun? İrem buraya gel çabuk.
Ya anne.
Sanırım pilleri içindedir inşallah. Aa, senin böyle araban var. Ben bunu biliyorum. Köpeğin de var. Bundan var. Aa, tekerlekli.
Hazır mısın?
Hazır mısınız?
Hazır mısın? Ananana.
Ve wow, bu ne?
Anne oldu.
Ha!
Ne o?
Ben şurada.
Barbie havuzu sen.
Havuz o. Sen yüzemezsin.
Ben tuttum.
At sığdı.
Bakar mısın?
Ay yine kutu.
İrem.
Kutu var.
Oyuncakları.
Kutu.
Bakar mısın?
Ah. Havuzunuzu kuracağız. Bence arkadaşlar
Tananana.
Evet.
aşırı.
Wow.
Yine mi?
Yine masa.
Aa, bakar mısın?
Kocaman bir kaykay.
Salıncağı da var burada.
Ay anne.
Salıncağı da.
Bu bak erkek bak bunu patlat.
Efendim. Heh. Ne yapacaksınız?
Bunu patlat.
İnanmıyorum.
Tananana. Tananana.
Her şey güzel. İrem için çok eğlenceli ama e, çok güzel olacak kesinlikle ama evde ner nereye koyacağız biz bunu?
Çok seviyorum. Ben masasız.
<laughs> Ay, biz bunu nasıl toplayacağız?
Ben masasız olsam anne.
Nasıl kurulacak?
Masayı aç. Tabii ki de aç.
Neden nasıl?
Ben bunun içine şöyle.
Mesai başladı. <laughs> İnanmıyorum. Bence sırayla e, kuralım mı anneciğim? Masasını açmak problem değil. Peki bunlar neymiş?
Oha! Bu ne?
Anne bu ne?
Ee, o ne?
Kaydırak.
Bence kaydırağının bir parçası.
Hayır, İrem.
Bilmiyorum.
Kaydıraklar burada.
Evet, kaydırakları bayağı bir büyük.
Anne.
Aa,
Aa.
O ne anneciğim?
Korktum.
Koltuk.
Ben oturdum ben.
<laughs> Sen mi oturdun?
Sen oturamazsın.
Ben oturdum.
Ben artık çatlayacağım bunun acaba.
Ben oturdum.
<laughs> İrem nereye oturdu? Koltuğuna mı oturdu? İnanmıyorum, bu nasıl kurulacak? Hii, kocaman kocaman. Şu asansörü bir görsem rahatlayacağım.
Ben de.
Sadece asansör için aldık biz bunu. Ben bunun farkındayım.
Anne bu ne?
<laughs> Galiba sen buldun. Asansör mü ne bu? <laughs> Şöyle çıktı.
Sen biliyorsun.
Vallahi bilmiyorum annem, her şeyi ben bilemiyorum.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Bakın.
Asansörü burada.
Kapı. Ah, haklı olabilirsin. Merdiven ve kapı. Doğru doğru. Şurada bir masa.
Asansörü burada. Görüyor musun?
Asansörü buldu baban İrem. İrem asansör bulundu. Bak baban da asansör. <laughs> Hadi asansörü kuralım, geri toplayalım. <laughs> Aa, bir yatak. Bak İrem yatak. Annem. Evet, o yatak odası zannedersem.
Evet, asansörün burada babacığım.
Ben uyudum ben.
Bak. Babacığım asansörün burada, gördün mü?
Hepsini indirdik, hepsini kutudan çıkarttık.
Asansörün burada.
Ah, asansörü bulduk, bitti.
Anne bak ben ben uyudum.
Uyu anneciğim. <laughs> Yani sığacaksan.
Bunda.
Sen Barbie misin? Hayır, Barbie'ler.
İremciğim. Bakar mısın babacığım?
Asansörün bayağı büyük. İrem, bu Barbie senden
Evet.
Babacığım.
Özürüm.
büyük.
Asansörün burada.
Ay inanmıyorum.
Kırdan.
Burada bir
Kırmadım.
Kırdan.
ağaç.
Ha, ooo, kocaman asansör.
Zannedersem asansör buna mı oturuyor?
Kırdan.
Hayır,
Akın bu sensin kırdan.
Hmm.
babacığım kırmadım bak böyle.
Hadi.
Evet, asansörün burada.
Anne ben sayacağım burada.
Hı. Ay salıncak.
Ben.
Hangi Barbie'lerinle oynayacaksın bunun içinde?
Bunda. Bence istersen videonu bir bırak.
Çok zor.
Ondan sonra gel bir yardıma. Öyle basit bir şey değilmiş bu.
Arkadaşlar biz bunu kurup gelelim. Aşırı tatlı ve zor.
Bakar mısın? Gel masalarına bak İrem.
Mutfak var burada.
Masam var burada.
Burada bir yeşil alan oturma. Ay, bunun işin içinden biz çıkamayacağız bugün. Bu ne? Ay. Aa, tuvalet, <laughs> klozet. <laughs> Harika. <laughs> Neler düşünmüşler.
Mutfakta çıktı.
Bak mutfağım var burada, gel.
Lavabom ve fırının. Bakar mısın senin burada neyin çıktı?
Bunları merak ediyorum bu bence.
Anne.
Efendim. Ah, ayakkabıları getirmiş.
Bak bunlar.
İrem, bakar
Bebeklerin ayakkabıları.
Bak bunlar.
mısın? İrem.
Bebeklerin ayakkabılarını neden attın? Bunlar ufak parçalar, ben bulamıyorum.
Burada pil giriliyor buraya.
Ha, ne kadar pil acaba? Dur bakalım.
Şey, tornavidayı açacağız onu sonra.
Ay şu şeye bakın, ayakkabılara bakın. Allah'ım Allah'ım. Burada bir sürü ufak oyuncaklar var.
Aa!
Oh my god. <laughs> İrem'den çok biz oynayacağız, bu belli. <laughs> Dur.
Buzdolabını açıyorum.
Sen yemek bölümünde ben de banyoyu mu yapsam, ne yapsam? Yok, burası herhalde oda.
İrem bakar mısın? Tınınının.
Bu ne? Hmm, şöminesi de var.
Mutfak.
Ne?
Bütün Barbie'lerini getirdin mi?
Evet.
Ay, dün aldığımız renk değiştiren Barbie. Ne kadar kötü olmuşsun. Hele şu zenci kıza ne demeli? Saçların ne kadar çirkin senin. Sen İyem'in arkadaşı mısın? Hayır, İyem, İyem.
<gasps> Duşu da var burada.
Aa, öyle.
Ben tuşamıyorum.
Peki bu ne İrem?
Al gel. Yıkan bakayım altında.
Bu diş, bu ne?
Onu bilmiyorum. O çiş onu yıkanacaksın mı?
Yıkan bakayım suyun altında. İrem yıkan bakayım suyun altında. Fış, açıyorum çeşmeyi.
Pışı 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 pışı.
Evet.
Yıkandın mı?
Dur elini yıkasın.
Elini de yıka. Tamam.
Dur basmadım.
Ha, dur kapatamadık.
Pardon.
Dur o çeşmeyi kapat.
Kapat. Tamam.
Bastım.
Harikasın anneciğim.
Hı.
Ay, inanmıyorum.
Evet şimdi.
Biz bunları <laughs> boşalttık. Sadece kutudan kurtulduk şu an.
Ya ben nasıl gördüm ya?
Bilmiyoruz anneciğim.
Ben nasıl oturdum?
Nereye otur?
Şimdi hemen oturacaksın babacığım.
Anne.
Sandalyeni al.
Arkadaşlar biz bence
Gel.
bu bölümden çıkana kadar.
Anne.
Efendim.
Bu nasıl?
Ne yapacaksın?
Ben bunu yapıyorum.
<laughs> Tuvaletin mi geldi?
Şu sandalyeni alır mısın? Bu ne?
Eyvah eyvah. Ah, bu ne? Kutu.
Şimdi
İrem bu ne? Boş kutu.
Şimdi boşlarımızı topluyoruz.
Boş kutu. Bence bütün o çıkan pislikleri bunun içinde toplayalım.
Ben atıyorum. Dur atıyorum.
Şimdi sen bence
Bunlar ne?
Nasıl oldu?
böyle kaldı işte, bu kadardı. İrem al sana Barbie evi.
Evet.
Hadi görüşürüz. Biz gidiyoruz babamla.
<laughs> Babacığım.
Anne, baba, ya kapıyı gideceğiz mi?
<laughs>
İremciğim. Şimdi babacığım.
İrem İrem. O kız nasıl diyordu? Bir tane bir kız vardı. Ee, arkadaşlar babana abone. <laughs> De bakayım diyordun sen ona. Tamam hadi görüşürüz.
<laughs>
Biz bunu bir toplayalım. Gelelim hoppa.
Hadi gel bak.